Hani yağlı satışı?
Bir tane içinde var. Bu arada. Elektrik yok değil efendim.
Elektrik ilacı olay gitmiş.
Anatürede efendim ee, iş yerinizi açtığından beri satıyorsunuz değil mi? Niye, <laughs> Niye ne oldu?
Satıyorum da ben size biraz şeyim, kırgınım. Yok.
Kayıttayız, sen söyle bir şey olmaz, kayda alıyoruz.
Önemli değil de yani şimdi sizin yaptığınız hoş bir şey değil.
Bize natural çek. He.
Şimdi getiriyorsun, bırakıyorsun buraya.
Mal kalmıyor, gelmiyoruz.
Ondan sonra mal bitiyor. İşin yok, Apo'yu ara.
Biraz suç benim. Ne yapıyorum ben? Başka şeylerle uğraşıyorum değil mi? Ama bundan sonra işimize ilgileneceğiz.
Yok.
Bundan sonra hani.
Kardeş sen, sen yanlışsın.
Hmm.
İşinle ilgilenmiyorsan bize bana getirip bize gösterme yani.
Aynen. Örneği getiriyoruz, zorla veriyoruz değil mi? Önce hani hatırlarsan ilk
Zorla getiriyorsun.
sıra mal.
Bugün on senedir ben seni tanıyorum.
He, sonra sonra ürün kalmıyor.
on senedir abi yazdım, bıraktım.
E, ürün sonra kalmıyor, arıyoruz, ürün yok.
Apo mal bitmiş. Ondan sonra gelmiş şimdi kameraya çekiyor bizi.
Haberde <laughs>
Neye çeksin kamera bizi?
çekiyoruz.
Sen getirmiyorsun, mal getirmiyorsun.
Natural çekiyoruz. Evet görüyorsun efendim, bak şikayet, şikayetler alıyoruz. Yani ürün yıllardır satılan bile yaklaşık on yıldır bu e, temizlik yani eski videolar da internette var. Ürünü gelip ilk çıkınca hani bırakıyoruz. Daha sonra efendim e, devamı olmuyor derken ürün var, ben ilgilenmiyorum. Aslında efendim e, toptancıya da var, kimse de gelmiyor. Yani bir nevi malın arkasında mesela bak burada eski bir ürün de gördük. Buradan natural bunu da mesela adını aldık. Eski kutu hani küçük ambalaj. Sonuç itibariyle bu da anaturel tüy dökücünün e, rağbet gördüğü, anaturel tüy dökücünün iyi olduğunu gösteriyor. Ama ben iyi değilim değil mi?
Sen haksızsın abi.
Tabii.
Yok sen ilgilenmiyorsun.
Peki ürün nasıl? Tamam ben haksızım, iyi de gelem.
Ya ürün iyi işte, adam geliyor beğeniyor, ondan sonra alıyor. Bir daha geliyor. Yok mu? Yok, kalmamış.
Hmm.
Getirecek, getirecek, getirecek. Nedir ya? Ayıptır.
Aynen bir tane büyük alışveriş merkezi vardı. O ürünü adama vermek için bir hafta uğraştık. Ürünü bıraktık. Ona bıraktık. Ürünü satıyor. <laughs> Daha sonra ürün kalmadı diye adam diyor kardeşim sen bu ürünü bize getirdin. Ürün bak satılıyor. Sonra biz müşterimiz istiyor. Yok çekip müşterimiz başka yere gitmeye mecbur kalıyor. Burada hatalıyız. Ama ürün süper. Anaturel. Size ulaşıyor. İnternette tüm dünyaya. Yakında bir telefonla ulaşacak. Siz demek ki anaturel rahat aldığınız için çok şanslısınız efendim. Natural çekim. Ben biraz da çekim işlerini burada bana fazla fırsat çekme.
Yok yok, hiç çekmene gerek yok. Çekmene gerek yok. Bak o, hayır o kağıdı da sök oradan.
Ne de çekiyorum ben.
Ne?
Ya, ya, yayınlıyorum.
Mal istiyoruz, mal getirmiyorsun kardeş.
Mal gelecek efendim.
Yok onu da sök oradan abi, yok.
<laughs>
Adam geliyor müşterimiz.
Mahcup oluyoruz ya.
<laughs> Mahcup olmayacak. Az önce bak maske getirdik.
Bak sen eğer böyle yaparsan ben kesinlikle satmam bak.
Müşteri maske getirdik. Geleceğim efendim.
Hayır yani beğeniyorlar.
Ge
Mali satıyoruz. İkincisi yok.
<laughs> Olacak olacak efendim, olacak olacak. Natürel çekim.
O kağıdı da sök oradan. Yani böyle olmaz.
Sökmeyeceğiz. Evet, burası Diyarbakır'ın Bağlar Kuruçeşme ee, köşesi burada. Dört yoldan buradan geliyor. Arkadaş bize kızgın, haklı olarak. Çok çok haklı. Şimdi ürün satıyor. Ürün süper. Biz ilgilenelim. Bundan sonra ilgileneceğiz inşallah. Saygılar efendim. El sallar mısınız? <laughs>